Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videolarla, yepyeni bir rahatlatıcı pazar ile birlikteyiz. Bu videolarımıza başlamadan önce klasik hatırlatmamı hemen eklemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi rahatlama zamanı. Ah, çok tatlı. Wow. Sanki böyle video programında özel yapılmış gibi gözüküyor. Sen ne yapıyorsun robot kardeş? Aa! İnanılır gibi değil. Her masanın üstüne su diyeceğim. Ya su ya da el dezenfektanı, şimdi emin <laughs> değilim. Hani robot yapıyorsa el dezenfektanı olma ihtimali daha yüksek. Şahane bir şey. Ben hayatımda daha önce böyle bir şey görmemiştim. Kay kay. Kay kay. <gasps> Bu, bu şekilde temizleme videoları gerçekten de ayrı bir şey bunlar. Yani bunların, bu, böyle videoların ayrı bir yeri var bende. Ay konuşamadım zaten, çok heyecanlandım. <laughs> Wow. Süpermiş. Polis bu. Polis yazıyor. Bu, bu, bu Türk deniz polisi olsa gerek. <laughs> Çünkü başka bir ülkenin polisinden böyle bir şey beklemem. <laughs> İyi anlamda ama. Oo, ayakkabıların altı böyle mi yapılıyor? Wow, ağır çekimde çok güzel gözüküyor. Avokado. Ay nasıl güzel kesiyorsun sen öyle. Oo, ben, ben olsam var ya parmak gitti. <laughs> Su mu? Ya da başka bir şey. Bence su ağır çekimde yapmışlar ama bir değişik bir şey. Bu da bir değişik bir şey. Değişik değişik şeyler yapıyorlar. Wow. İnanmıyorum. Ay ağzım açık kaldı. Çok güzel değil mi? Çakmak. Ne? <laughs> Ne, ne yapıyorsunuz oğlum siz? Elini yaktı, oradan masaya attı, oradan da hepsini yaktı falan. Bir şeyler yapıyorlar ama. Ay bu ne? Ay çok ilginç. Burnundan sümük balonu çıkartan <laughs> bebeğe benzettim bir anda. <laughs> Hani böyle burundan balon çıkarıyor. <laughs> Devam. Of, geldi gönlümün sultanı. Yine bir temizlik. Çok iyi ya. Çok iyi ama yani sen ne yaptın orada da bu kadar pislendi bu? Kaç yüz yıldır onu böyle temizlemiyorsun, yıkamıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ya. Wow, o kadar soğuk hava yani. O ne? Çökecek şimdi. Bu ne? <laughs> Ne olduğunu anlamadığım videolar izliyorum ben burada. <laughs> Yüzüme geldi. <laughs> Vallahi yüzümde hissettim bir anda yani. Aa, aa, ay bu insanlar neler yapıyorlar. Çok iyi ya. Ben de istiyorum bundan.
Seramik. Şimdi geri gidecekler. Tekrar yapacaklar. Aa, üç boyutlu harita resmen. Ha, şeye göre yapıyor. Deniz sevi deniz seviyesi diyorum işte. Şey seviyeye göre yukarıda olanlar koyu renk oluyor, dağ oluyor. Anladınız değil mi arkadaşlar? Şimdi anlatacağım, açıklamaya çalışacağım ama nasıl açıklayacağımı da çok iyi bilmiyorum. Ama anladığınıza eminim çünkü hepiniz çok zekisiniz. Bu ne köpük? At. Köpük at. <laughs> At köpük. Aa, <laughs> çok tatlı. <laughs> Düşünsene böyle bir şey gördüğünü gökyüzünde. <laughs> Uçan at. <laughs> Vay, güzelmiş. Bu ağacı kesiyor. Ağaç değil o. Çimen, çimenlik. <laughs> Anlamıyorum. <laughs> O ne? Ne yaptın sen öyle? Sort by name. Whoop. Ay çok tatlı. <laughs> Domino taşı gibi yapma diyecektim ve yaptı. Ya domino taşı neyse de bunlar ciddi orijinal büyük taş. Ne kadar ne kadar boş zamanı olan insanlarsınız diyecektim, geri aldım. <laughs> Ne kadar boş zamanı olan insanlarsınız. Bak bunu da diyebilirim şimdi. <laughs> Bunlar çok psycho ya. Böyle sayıyor herhalde kaç tane yaptığını.
Hipnoz oldum. <laughs> Çok iyi ya. Karpuz. Uf, yaz gelse de karpuz yesek. Ay çok tatlı. Of, o karpuz toplarını böyle yapıyorsun, sonra onları buzluğa atıyorsun, donduruyorsun böyle. Ice cream, dondurma dondurma yiyorsun. <laughs> Var bir hayalimiz var. <laughs> Mantar. İçi mavi ise şeylidir, zehirlidir. Bilmiyorum, ben korkuyorum. Ne? <laughs> Suda yürüyen insan. Havuzun üstünde muşamba var. Muşambanın üstünde yürüyor ama çok gergin olması gerekiyor ki yürüyebilsin. Yoksa yürüyemez. Bayağı bir gergin olması gerekiyor muşambanın. Var bir hayalimiz ama <laughs> bunu yapmak isterim. Ya ne yaptın orada? Ne pişirdin? Ne? Ne yaptın? <laughs> Dondu. Ay şunun güzelliği. Wow. Ay çok güzel. Kırma. Ay ağzım açık kaldı. Resmen ağzım açık kaldı. O kadar güzeldi ki. Başka bir boyuta geçtim ben şu anda. Evet arkadaşlar, bir rahatlatıcı pazarımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomuzu bitirmeden önce klasik hatırlatmamı eklemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.